Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yine bir örgü videosunda beraberiz. Bu videomuzda sizlerle arkadaşlar motif hırka nasıl yapılıyor, hani kol detaylarında nelere dikkat etmemiz gerekiyor, onları paylaşacağım. Bir önceki videomdaki hırkanın kol detayları falan farklıydı arkadaşlar. Bu hırkalarda, yani tamamen motifli yapacağınız hırkalarda kol detayları farklı oluyor. Benim de takip eden takipçilerimin arasında bilmeyenler varmış. Ben de tamamen spontane, elimde şu an bu hırkayı yapıyorken spontane dedim ki bir video çekeyim, hani kanalımda da bulunsun. Yapmak isteyenler de belki izleyip faydalanırlar diye sizlerle de paylaşmak istedim arkadaşlar. Şimdi benim bu hırkamın motifleri arkadaşlar şöyle göstereyim. Ben şuraya not düşmüştüm. 82 tane bize motif gerekiyor arkadaşlar. Eğer bu şekilde küçük motifli bir hırka yapacaksanız, yani şu şekilde küçük motifler halinde yapacaksanız veyahut da illa bu motiften olması gerekmiyor. Benim daha önce yaptığım şu hırkanın hanım dilendi bey beğendi motifinden 4 sıra bu şekilde tam bize 82 tane motif gerekiyor arkadaşlar. Şöyle ki bakın şöyle göstereyim. Beşli gruplar olarak arkada şurayı katlayayım. Bakın 5, 10, 15, 20, 25 ve 30. Toplamda 6 sıradan ve beşli gruplardan oluşan, burası hırkanın arka kısmı. Bu şekilde birleştirdim arkadaşlar. Hani bu birleştirme tekniği ip koparmadan da birleştirebilirsiniz. Veyahut da ip kopararak da birleştirirsiniz. Ben genelde bu şekilde birleştiriyorum. İlk önce arka kısmını birleştirip daha sonra yan kısımlarını yapıyorum. Ama siz isterseniz hani yanlara da iki sıra iki sıra gelecek. O yüzden dokuzlu motifler halinde birleştirip de devam edebilirsiniz. Ama bu bana daha kolay geldiği için ben bu şekilde yapıyorum. Toplamda 6 sıra ve beşerli gruplardan oluşan düz bir parçayı bu şekilde birleştirip hazırlıyorum arkadaşlar. Daha sonrasında da ön kısmı için Şimdi şurada kol detayını, omuz detayını göstereceğim arkadaşlar. Ben bir tarafının sağ tarafını yaptım. Yani ön sağ tarafını yaptım. Diğer tarafını da sizlere göstermek için, çünkü orada bir püf noktamız var. Onu sizlere göstermek için yapmadım, bıraktım arkadaşlar. Dediğim gibi tamamen spontane gelişen bir video oldu bu. Yapıyorken hazır elimde de paylaşmak istedim. O yüzden biraz böyle ipliklerini falan da temizlemedim henüz hırkamı. Ama renkleri falan çok güzel oldu arkadaşlar. Bu etrofilin iplerinden de koton iplik. Şimdi kol detayını göstereceğim arkadaşlar. Bu tarafında da ben aynı işlemi yaptım. Zaten böyle çok karıştırılacak bir durum yok. Bakın burada şöyle göstereyim arkadaşlar. Şimdi o 30 tane parçamızı birleştirdik ya. 30 tane parçamızı birleştirdikten sonra şurada ortada bir tane bırakıp bu yan kısma ikili ikili motifler birleştiriyoruz. Bakın burada da var. İki tane bir tarafta, iki tane bir tarafta motiflerimizi birleştirdik. Daha sonra bu bizim omuz detayımız olacak. Yani şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Parça büyük olduğu için sığmıyor. Bakın bu şekilde daha iyi oldu. İki tane, yani şu 30 tane parçayı birleştirdim. Daha sonrasında da iki tane motif sağ tarafına, iki tane motif de sol tarafına ekledim. Ve şimdi devam edeceğiz arkadaşlar. İki tane daha bunun ucuna ekleyeceğiz ama eklerken bu motifimizi biz böyle bu şekilde olacak ve bu bizim kol detayımız, omuz detayımız olacak. Bir önceki videomda 4-4 motif yapmıştık mesela. Onun motifleri küçük olduğu için 4-4 olarak gittik. Ama bunda bu yarım detay bizim için ideal. Şimdi tekrardan motiflerimizi birleştirerek kol detayını nasıl yapıyoruz? Kol boşluğunu, yani şurasını, onu göstereceğim. Daha sonrasında da bunun motiflerini, diğer tarafının motiflerini birleştirip bu videoyu burada sonlandıracağım arkadaşlar. Kol detayını nasıl yapıyoruz onu göstereceğim. Ben kollarda farklı lastik kullanıyorum. Şu şekilde. Bunu nasıl yapıyorum bunu göstereceğim.
Daha sonra da zaten hırkamızın bitimi, hırkamızın yani nasıl yaptık, nasıl tamamladık tamamen bitmiş olacak arkadaşlar. Şu şekilde ben bu şekilde yapmak isterseniz eğer siz de, ben genelde bu şekilde olan hırkaların kollarını daha çok seviyorum. Çok böyle bol bol olan hırkaları sevmiyorum. O yüzden de genelde bu şekilde lastik yapıyorum ben. Bunu da yine göstereceğim ben arkadaşlar nasıl yaptığımı. Şimdi dilerseniz hani illaki bu motif olmak zorunda değil arkadaşlar. Dediğim gibi hanım dilendi bey beğendi motifi de olabilir. Motifleriniz eğer bu büyüklükteyse dediğim gibi 38, 40, 42 beden arası bir hırka çıkacaktır ortaya. Eğer büyük motifse bu arkayı dörtlü çalışırsınız. Yine o şekilde de ayarlayabilirsiniz. Arkayı dörtlü çalışıp önleri yine ikili ikili olarak devam ettirebilirsiniz. İlerleyen zamanda o şekilde bir hırka yaparsan tabii ki yine onun da paylaşımını sizlerle video çekerek gösteririm arkadaşlar. Şimdi şu kol detayını göstereceğim. Şimdi şu motifimi kullanayım şuraya. Buraya da bunu kullanayım. Şimdi şöyle yapıyorum arkadaşlar ben bu kol detayını. Bakın şu. Zaten burada birleştirme yerlerimiz belli. Buradan geçirip Şimdi şurada dikkat etmemiz gereken bir yer var arkadaşlar. Orayı göstereceğim. Hani bir önceki videodaki gibi dörtlü dörtlü değil de burada 3 motif olarak kol detayını ayarlıyoruz. Yani tamamen motifli olan hırkalarda bu şekilde yapıyorum ben. Çoğu arkadaş da zaten bu şekilde yapıyor. Eğer çok büyük bir beden çalışacaksanız, hani böyle 40'ın üstü bir beden çalışacaksanız o zaman 4-4 tane kol boşluğu bırakıp yapabilirsiniz. Ama 38 ve 40 katları arasındaki bir bedende çalışacaksanız bu şekilde kol detayımız. Buradaki ipimi de yürütüyorum arkadaşlar. Daha sonra da zaten ben onları temizleyeceğim. Şimdi bu köşe yerimi de birleştiriyorum. Burada kol boşluğunu yapacağım arkadaşlar. Şimdi birleştirirken nasıl yapıyorum onu göstereceğim. Ama bu şekilde de örgü örmesi bir zor oluyor ki size anlatamam arkadaşlar. Önümde telefon, tripodun ayakları, oturduğumuz yerdeki gibi örme gibi olmuyor bu şekilde örmek. O yüzden ne yavaş örüyor diyebilirsiniz ama böyle değil aslında. Yani masanın üstünde örmesi biraz zor gerçekten.
Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Şöyle göstereyim bakın. Şu ikili gruba bir tane motifimi ekledim. Şimdi ilk detayımız burada olduğu için direkt buna ekledim ben. Bu ikili grup bizim omuz detayımız. Yani 30 tane motifi ekledik. Artı bir tarafına 2 tane motif ekledik ve diğer tarafına bir motifimi ekledim. Şimdi onu katlayacağım. Şurası bizim omuz detayımız. Bunu böyle katlayacağım arkadaşlar. Bu köşeyi, yani şu motifimin bu köşesini buradaki köşeye birleştirip devam edeceğim. Ve daha sonra bu şekilde gelip burada bitireceğim. Ve orayı yapınca da arkadaşlar bizim şu, bakın şu kol boşluğumuz bu şekilde oluşmuş olacak. Şimdi şuradan devam edeyim. Parça da büyük olunca biraz sığmakta güçlük çekiyoruz. Şimdi bunu katlıyorum arkadaşlar. Bakın tekrar göstereyim. Omuz detayımız şu iki motif. Ekstra bu motifi ekledik. Daha sonrasında şu omuz detayımızdaki motif yarım olacak şekilde katlıyoruz. Bir sonrakine bakın şu şekilde, bu şekilde yarım olacak şekilde katlıyoruz ve şu köşeye motifimizi birleştiriyoruz. Bakın köşeye birleştirdim. Diğer ikili grubun yanına motifimi birleştirdim. Bu şekilde benim kol boşluğumda 3 tane motif yerim oluştu.
1, 2, bir de buradaki 3. Yani şu omuz detayımızdaki bizim yarım oluyor arkadaşlar. Katladığımız için yarım şekilde oluyor ve bu bizim omuz detayımıza geliyor. Devam ediyoruz. Bu motifte sadece buraya bir tane köşe birleştirmiş olduk arkadaşlar. Daha sonra herhangi bir birleştirme işlemi yapmadan devam edeceğiz. Sonraki motifleri artık birbirine birleştirerek devam edip hırkamızın diğer tarafını da tamamlamış olacağız. Üçlü trabzanlar yapıp arada bir zincir çekiyorum arkadaşlar. Hani buraları detaylı detaylı söylememe gerek yok zaten. Yapan arkadaşlar biliyordur. Burayı yaptıktan sonra nasıl bir yol izleyeceğiz onu söyleyeceğim arkadaşlar. Daha sonrasında bu videomu burada sonlandıracağım. Çünkü hani oralarını uzun uzun göstermeme gerek yoktur. Zaten hep aynı işlem. Bu şekilde de motifimi birleştirmiş oldum, ilk motifimi. Bakın şimdi şöyle ipimi kenara alayım. Bir daha anlatayım.
Şöyle açıp göstereyim. Bakın. Şimdi şurada kol detayımızı, kol boşluğumuzu oluşturmuş olduk arkadaşlar. Burada da 3 tane motiften oluşan kol boşluğu yaptık yani biz. Motifimizin sadece bu köşesini birleştirdik. 2 tane omuz detayında yaptık. Omuz detayına motif ekledik. O 30 motiften sonra iki bir tarafa, iki bir tarafa. Daha sonrasında buraya bir motif ekleyerek bu köşe tarafını ekledik ve bu kol boşluğunu oluşturmuş olduk. Daha sonrasında devam edeceğiz. Düz bir şekilde devam edeceğiz. Bundan sonrasında herhangi bir işlemimiz yok. <coughs> Buraya bir motif, buraya bir motif. Artık burada bu yan kısımlarımızı, yani bu yan kısımlarımızı artık birleştirerek devam edeceğiz. Yine buralar artık bittiği için, burada herhangi bir işlem yapmayacağımız için artık bu yan detaylarını birleştirerek devam edeceğiz. Hırkamızın artık kaç motiften oluşuyorsa o şekilde şurada göstereyim ya. Bakın şöyle açayım. Bakın kol boşluğumuz bizim burası ve artık devamında gelen motifleri bu şekilde yan kısımlara, tam da görünmüyor. Kol boşluğumuz bakın burası arkadaşlar. Daha sonrasında da devamında gelen motifleri bu yan kısma birleştirerek birleştirerek devam ettim. Daha sonraki videomuzda da bu kol detayını nasıl yapıyoruz, yani kol birleştirmesini nasıl yapıyoruz onu göstereceğim. Oradaki dikkat etmemiz gereken noktaları göstereceğim. Şimdi ben şu diğer tarafını bitireyim. Bir sonraki videoda görüşelim arkadaşlar.